Merhaba arkadaşlar. Bugün de 12. sınıf matematik ders kitabı Tutku Yayınları'nın soru çözümlerini yapacağız. Bu 126. sayfa. Diğer sayfayı da zaten geçen çözmüştük. Şimdi bak, burada ne var? Cos x eksi kök 3 sin x var değil mi? Şuradaki eksi kök 3'ü şu karşıya atacağım sin x ile beraber. Buradan ne geliyor? Cos x eşittir kök 3 sin x geldi değil mi? Şimdi buradan ne yapabiliriz? Bu her tarafı sin x'e bölsek. Buradan da sin x geldi değil mi? Buradan ne geldi? Kotanjant x eşittir kök 3 geldi. Bu şimdi burada kotanjant var. Burada yani sayı vermiş. Biz burayı da kotanjanta çevireceğiz. Yani kök 3 neydi? Kotanjant kaçtı? Kotanjant 30'du değil mi? Şimdi buradan denklemi oluşturacağız. İkisi de kotanjant oldu. Şimdi x eşittir 30 artı k çarpı 2 pardon 2pi değildi. K çarpı pi'di. Şimdi şurayı yazalım. Tamam. Şimdi k'ya mesela 0 versek ne oluyor? X 1 değeri mesela 30 geliyor. K'ya 1 versem ne geliyor? 180 artı 30'dan 210 geliyor. K'ya ben 2 versem ne geliyor? 360 artı 30'dan 390 geliyor. Şimdi bize bak böyle sorularda değer aralığı önemli. Yani şuradaki aralığı önemli. Ne aralık? Aralık ne verilmiş bize? 180 ile 360 aralığında verilmiş ve dahil olmak üzere verilmiş. Burayı da dikkat edelim. Şimdi K'yı 0 verdiğimizde 30'du ya, yani 30 bu aralıkta olmadığı için 30'u almıyoruz. 210 bu aralıkta olduğu için bunu 210'u alıyoruz. 390 bu aralıkta olmadığı için hani almıyoruz. Zaten buradan ya K'ya değer mesela 3 verseydik diğerleri daha büyük gelecekti. Hiç denemedik bile. Şurada K1 verdiğimizde cevap 210 çıktı. O yüzden 210. Alttaki soruya bakalım. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Kosinüs 2x eşittir 0 vermiş ya. Biz burada kosinüs denklemini oluşturacağız. 2x eşittir 90 artı k çarpı 2pi'di değil mi? Veya nasıl oluyordu? 2x eşittir eksi 90 artı k çarpı 2pi'di. Şimdi bak şuradan bir yapalım. X eşittir ne oluyor? Her tarafı 2'ye böldüğümde 45 artı k çarpı pi oluyor. Şuradan şimdi burada bir denklem çözüm kümesi ürettik. Şimdi şuraya bakalım. X eşittir eksi her tarafı 2'ye böldük. Eksi 45 artı k çarpı pi. Yani bu ikisi olacak. Bunları da bize radyan cinsinden vermiş. Bunlardan cevap o yüzden E. Şimdi eksi 45 bildiğiniz üzere hani 135, o yüzden 3 pi bölü 4 oluyor yani. Şimdi 10. soruya bir bakalım. 10. soruda ne yapacağız? 10. soruda şöyle bir şey yapıyoruz. Burayı tanjanta çevireceğiz. Mesela bu kök 3 neydi? Tanjantın 36 yani tanjant kaç kök 3 ediyordu? 60. O yüzden burayı tanjant 60 yazdık. Şimdi bak tanjant 60 ne? Sin 60 bölü cos 60 değil mi? Evet, böyle yazdık direkt. Çarpı sin x Eksi cos x eşittir. Şimdi bak şu eksi kök 3'ü ben bu karşıya attım. Kök 3 geldi. Şimdi buradan tabanları eşitleyeceğiz. Yani paydaları eşitleyelim. Ne oldu buradan? Bir kağıdı alalım, boş kağıt. Buradan devam ettireyim ben. Bak şuradan devam ettiriyorum. Sin 60 çarpı sin x eksi cos şurayı yapayım. Cos x çarpı cos 60. Payda da ne var? Cos 60 var. Eşittir kök 3. Şimdi cos 60 nedir? 1 bölü 2. 1 bölü 2. Şimdi bu bölme olduğu için çarpma olarak gidecek. 1 bölü 2 gidecek. Buradan ne geldi? Şurası mesela kök 3 bölü 2 geldi değil mi? Şunu bir öğrendik. Şimdi bak şurada bir tanıdık bir şey var. Ne var? Kosinüs denklemi. Hani toplam formülü vardı ya kosinüsün. Onu uygulayacağız. Ama ilk önce uygulamadan önce eksi parantezini almak istiyorum. Neden? Çünkü hani şuradaki eksi, önünde eksi olan sinüstü. Tamam, eksi parantezini aldım ben. Cos x çarpı cos 60 artı pardon eksi olacak. Eksi sin x çarpı sin 60 eşittir kök 3 bölü 2. Şimdi buradaki eksiyi buraya atıyoruz. Burası eksi kök 3 bölü 2 oluyor. Şimdi eksi kök 3 bölü 2. Neyse orayı bir sonra yapalım. Şurayı bir halledelim. Burada ne oldu işte? Kosinüs toplam formülü. Cos x artı 60. Neden artı geldi burası? Burası eksi ise burası artı oluyordu. Kosinüs toplam formülüne bakın. Unutmuşsanız, yani anlamadıysanız oradan bir bakın, hatırlarsınız. Eksi kök 3 bölü 2. Bu nedir? Kosinüs 150'dir değil mi? O yüzden şimdi bunlar kosinüs oldu. Şunları eşitleyebiliriz. Yani x artı 60 eşittir 150 artı k çarpı 2pi veya ne yapabiliriz? X artı şuradan x artı 60 eksi 150 artı k çarpı 2pi. Şimdi şurayı 60'ı buraya göndereceğim eksi olarak. X buradan ne geldi? 90 geldi. Artı k çarpı 2pi geldi. Şimdi burayı eksi 60 diye yollayacağım. Ne oldu burası? 210 oldu. Eksi 210 oldu bu arada. K çarpı 2pi. Şimdi K'ya ben 0 versem ne oluyor buradan? 90 cevabını x değerine ulaşacağım. Bir de bak buradaki neydi? Şu değer aralığını, tanım aralığını yani unutmayacağız. Tanım aralığında mesela 90 ile kaç aralığı? 180 arasında vermiş. Şimdi 90 dahil değil. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi K'ya mesela burada 0 verdik. K'ya 1 verelim, ne oldu? 360 artı 90. Ya bayağı büyük bir sayı geliyor. Burayı aşıyor. Tanım aralığını aşıyor. Orayı hesaplamaya gerek yok şu an. Şimdi buraya K'ya mesela 0 verdiğimde ne geldi? Eksi 210 geldi. Bu değer aralığı, tanım aralığında mı? Değil. Bunu da almayacağız zaten. Şuradan bir K'ya 1 verelim. K'ya 1 verdiğimizde 360 eksi 210 Toplayın 5, 150 geldi. Değil mi? Bak bu değer aralığında mı? Evet. Yani tanım aralığında mı? Evet. O yüzden cevap 150. 150 de ne oluyor? 5 pi bölü 60'dan, pardon 5 pi bölü 6'dan 150 geldi. Şimdi diğer bir soruya bakalım. Ne demiş? Sin x artı kosinüs x. Şimdi ben burada direkt ne yapıyorum? Karelerini alıyorum. İkisinin de. Şimdi buranın karesini alsam, buranın da karesini alsam. Şuradan bir devam edelim. Ne oldu? Sin kare x artı 2 sin x çarpı cos x artı cos kare x eşittir 2 gelmedi mi? Evet. Şimdi sin kare x'ten cos kare x neydi? 1'di. Bunları toplarsak 1 ediyordu. Bunları en baştan trigonometriden geliyor yani zaten. Neyse burası 1 oldu. 1'i karşı attığımızda eksi 1 diye gitti. Şuraya yazalım. 2 sin x çarpı cos x eşittir 1. Şimdi bu 2'yi de bölme olarak geçireceğiz. 1 bölü 2 oldu. Ya da geçirmeyelim aynen. Şuradan. Çünkü neden? Bak. Geçirmeyelim neden? Çünkü buradan neyi gördük? Sinüs yarım açı formülünü gördük değil mi? Bak bu nedir? Yarım açı formülünü. Yani sin 2x oldu. Bak bunu da mesela bunları hep yakalamaya çalışacağız aslında. Burası 1. Şimdi sinüs ne zaman 1 olur? 90'da. Yani şurası 2x eşittir 90 artı k çarpı pi'de olmaz mı? Evet. Yani şöyle bir şey oluyor. Sinüs 90'da oluyor ve her 90'da yok pardon 2 pi oluyor, tamam. <laughs> Şuradan yapalım. X buradan 45 artı k çarpı pi geliyor. Şuradan bir deneyelim. 2x eşittir. Neyse. Tamam, tanım aralığına bakıyoruz. 0 ile 180 arasında. K'ya 0 verdiğimde ne geliyor? 45 geliyor. Yani neyse bu K'ya 1 verdiğimde ne geliyor? 180 artı 45. Yani bu tanım aralığını aşıyor. O yüzden cevap 45 oluyor. 45 de nedir? Pi bölü 4'tür. O yüzden cevap 4. Şimdi alttaki soruya bakalım. Burada nasıl bir şey yapacağız? Sin kare x'ten. Bunu toplarsan ne oluyordu? 1 olmuyor muydu? 1'di. 1. Şuradan bir şey yapalım. Yok öyle yapmayalım. Bak şöyle yapalım. Bu ne? Bunun açılımı ne? Sin 2 çarpı sin x çarpı cos x. Bu ne oldu? Şöyle bir şey olmadı mı? Yani sin kare x eksi 2 çarpı sin x çarpı cos x artı cos kare x. Şimdi şuradan bir mesela ne oluyor? Sin x, hani sin x diye açtığımızda cos x, cos x diye açtığımızda eksi eksi yaptığımızda sin X eksi cos x'in karesi eşittir 0 olmaz mı? Evet oldu. Buradan cevabı ulaşacağız şimdi. Şuradan devam edelim. Neyse. Burası karesini aldık. Bunlar mesela karesini alsam da bir şey değişmiyor zaten. Sin x eksi cos x eşittir 0. Sin x eşittir cos x oldu. Eksi kosinüs x'i buraya. Video durduğu için yeniden devam ediyorum. Şimdi burayı kökünü alsak zaten bir şey değişmiyor. Sin x eşittir cos x oldu değil mi? Mesela burası kosinüs x'i çevirelim sinüse. Sin 90 eksi x eşittir sin x. Şimdi şurada sin x ile sin olduğu için eşitleyebiliriz. X eşittir 90 eksi x artı k çarpı 2pi oldu. Buradan 2x eşittir 90 artı k çarpı 2pi oldu. X buradan ne geldi? 45 artı k çarpı pi. Şimdi bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Orayı yapmaya gerek yok. Neyse. Şimdi k'ya 1 0 verdik. Ne oldu? 45 geldi. K'ya 1 verdik. 180 45 daha toplayalım. 5 225 geldi. Şimdi K'ya 1 verdiğimiz 225 gelmişti. K'ya 2 verelim. Buradan ne geldi? 360 artı 45 geldi. Yani 360'ı geçiyor bir kere. Şimdi bizim işte tanım aralığımız burada devreye giriyor yine. Tanım aralığımızda ne vermiş? 180 dahil olmak üzere 360 vermiş. Şimdi bak 45 bu tanım aralığında mı? Değil. O yüzden gitti. 225 bu tanım aralığında olduğu için cevap 225, yani 5 pi bölü 4. Şimdi bak şu en sondaki soruya bir bakalım. Bu da son soru sayfadaki. Ne oluyor? 4 çarpı sin kare x eksi 2 çarpı sin x çarpı cos x vermiş değil mi? Şöyle yapıyoruz burada. Şimdi mesela burada 3 tane sin kare x olsa artı bir tane de sin kare x olsa eksi 2 sin x çarpı cos x artı 3 cos kare x eşittir 3 geldi. Şimdi 3 sin, bak şunu ben biraz daha anlaşılır olsun diye şöyle yapalım. 3 sin kare x, 3 cos kare x var ya. Mesela onları bir paranteze alalım. Sin kare x artı cos kare x değil mi? Cos kare x. Bunlar ne geliyordu? 1 geliyordu. Yani buradan 3 gelecek. 3 artı sin kare x eksi 2 sin x çarpı cos x eşittir 3. Şimdi bu 3'ler gitti. Buradan ne geldi? Sin kare x eksi 2 çarpı sin x çarpı cos x geldi. Burada 0, 1 kaldı bu arada. Ya da 0 kaldı. Bir dakika pardon 0 kaldı. Şuradan sin x parantezini alalım. Sin x parantezini aldığımızda sin x eksi 2 çarpı cos x olur değil mi? Evet. Buradan 0 oldu. Şimdi hepsini 0'a eşitleyelim. Yani sin x eşittir 0 oldu.
Buradan ne geldi? Sin x eşittir 2, yani eksi 2 çarpı cos x ya. Bu şurayı eksi 2 çarpı cos x'i buraya atsak ne olur? Sin x eşittir 2 cos x olur. Bir de bu arada bize ne sormuştu? <clears throat> Kotanjantı sormuştu. Kotanjant da cos x bölü sin x değil mi? Evet. O yüzden hani cos bölü sin x'i elde etmeye çalışacağım. Her tarafı sin'e böleceğim. Sin. Buradan ne geldi mesela? Bak buradan 1 geldi. 1 eşittir 2 bölü kotanjant x. Bu 2'yi de böyle bölüm olarak attığımızda kotanjant x eşittir 1 bölü 2 geldi. Bu da son soruydu arkadaşlar. Bu arada hani belki biraz daha uzatmış olabilirim bazı şeyleri soru cevaplarken. Yani kolayını biliyorsanız siz de aşağı yorumları yazın. Neyse bu kadardı. Görüşmek üzere.